Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve gaminggen nokta T R'nin Ümraniye mağazasına hepiniz hoş geldiniz. Efendim bugün burada sizlere hızlıca iki tane fiyatları oldukça iyi olduğu gaminggen tarafından söylenen sistem tanıtacağım. Bir tanesi GALAX ekran kartlı dört bin altmış GeForce R T X dört bin altmış GALAX ekran kartlı sistemimiz. Detaylarından bahsedeceğim. Bir de GeForce R T X dört bin yetmiş ekran kartlı yine GALAX ekran kartına sahip iki farklı sistemimiz var. Bu iki farklı sistemde iki farklı fiyatı var. Öncelikle bu sistemleri bu videonun aşağıdaki açıklamalar kısmındaki ve yorumlar kısmındaki linklerden ulaşabileceksiniz. Bir link videodaki dört bin altmışlı sistem linki diye yazar. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bir de videodaki dört bin yetmişli sistem diye bir link olacak. Oraya tıklayarak bu sistemlere ulaşabilirsiniz. Eğer bu aralar bir bilgisayar almayı düşünüyorsanız, hani yeni yıl başlamadan işte fiyatlar değişir değişmez bilemiyorum düşüncesindeyseniz ve bir bilgisayar almayı düşünüyorsanız şu anda gaminggen nokta T R yıl sonuna özel böyle iki tane sistem sizlere sunuyor. Özel fiyatlandırma ile birlikte. Şimdi dilerseniz öncelikle dört bin altmışlı sistemimizden başlayalım. Ben bunun işlemcisinden, ekran kartından, anakartından, RAM'inden, S S D'sinden genel olarak bahsedeyim. Keza dört bin yetmişin de öyle. Ve ondan sonra da oyun testiyle birlikte bu videoyu tamamlayalım. İyi seyirler diliyorum. Buyursunlar. Öncelikle dört bin altmışlı ahanda bu sistemimiz efendim. Şimdi öncelikle on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L olan ve videonun aşağıdaki açıklama kısmında az önce dediğim gibi bulabileceğiniz dört bin altmışlı sistemimizle başlayalım. Buraya kurulmuş, birazdan oyun testi de olacak ama ben gelin size öncelikle bir teknik özelliklerinden bahsedeyim. Ekran kartı tarafında nvidia GALAX GeForce R T X dört bin altmış ekran kartı bulunuyor. Nvidia'nın Ada Lovelace mimarisiyle güçlendirilmiş sekiz gigabayt G D D R altı belleği ile modern oyunlarda yüksek performans sunan bu ekran kartı D L S S üç ve ışın izleme yani Ray Tracing desteğiyle görselleri oyunda daha gerçekçi hale getiriyor efendim. D L S S üç buçuk ışın izleme ve refleks teknolojilerini de barındıran bu sistem, D L S S'in en yeni özelliği olan ışın oluşturma ve tam ışın izlemeli oyunlarda kullanılan algoritmaları yapay zeka temelli tek bir algoritmayla değiştiren ve bu sayede hem ışın izleme kalitesini hem de oyun performansını artıran bir teknoloji D L S S üç buçuk teknolojisi ve aynı zamanda ışın izleme sayesinde oyunlarda fotorealistik grafikler için en önemli öğeler olan ışık global aydınlatma, ışık saçan dokular ve gölge yansıma ve çevresel perdeleme gibi ışığın oyun dünyası içerisindeki hareketleri sonucu ortaya çıkan efektler gerçeğe çok daha yakın bir şekilde oyun dünyası içerisinde oluşturulan sanal ışınlar izlenerek hesaplanıyor. Yani ışık ve ışık kaynaklı efektler simüle oluyor ve ortaya standart metotlara kıyasla çok daha gerçekçi gölgeler, çok daha gerçekçi yansımalar ortaya çıkıyor. Bu da ne oluyor? Oyun oynarken sizlerin daha keyif almasını, hem yüksek performanslarda oyun oynayabilmenizi hem de oyunun grafiksel anlamda ve görüntüsü anlamında daha keyif vermesini sağlayan teknolojiler bunlar. Nvidia'nın biz oyunculara sunmuş olduğu teknolojilerden bazıları ki bu sistemde de işte bu ekran kartı sayesinde yer alıyor bu teknolojiler efendim. Geldik işlemci kısmına. A M D Ryzen beş beş bin altı yüz bir işlemcimiz var. Zen üç mimarisiyle üretilmiş altı çekirdek ve on iki iş parçacığına sahip olan bu işlemci dört nokta dört gigahertz'e kadar boost frekansı ile oyunlar, çoklu görevler, hızlı ve akıcı bir performansıyla birlikte sunulmasını sağlıyor.
Mesela atıyorum çoklu sekmede iş yapıyorsunuz, yüksek grafiklerde bir oyun oynuyorsunuz. Bunların hepsini çok rahat bir şekilde yapabildiği söyleniyor bu işlemcinin efendim ve bu sistemde de yer alıyor. Anakart tarafında Asus Prime A beş yüz yirmi M R var. Bu A M D Ryzen beş bin serisi işlemcilerle uyumlu, kompakt ve dayanıklı bir anakart. M iki S S D yuvası ile yüksek performanslı bir platform sunan bu anakartımız aynı zamanda Asus'un uzun ömürlü tasarımıyla güvenilir bir kullanım sağlıyor. RAM tarafına gelecek olursak sekiz çarpı iki olacak şekilde kasanın içerisinde görüyorsunuz on altı gigabaytlık Kingston RAM'lerimiz var bu kasada. Bu RAM'lerimiz toplamda on altı gigabayt kapasitesi ve üç bin iki yüz megahertz hızıyla oyunlarda ve çoklu görevlerde akıcı bir deneyim sağlıyor. Gelelim S S D tarafına. S S D tarafında da Lexar markasının S S D'si bu sistemde tercih edilmiş. beş yüz gigabaytlık Lexar'ın N M altı yüz on Pro isimli S S D'si bu sistemde var. üç bin üç yüz megabayt bölü saniye okuma, iki bin altı yüz megabayt bölü saniye yazma hızlarına sahip ve aynı zamanda beş yüz gigabayt kapasitesi, işletim sistemi, oyunlar ve uygulamalar için geniş bir alan sunuyor ama sizler bu sistemi gaminggen nokta T R'den almak istediğiniz sırada dilerseniz bunu bir terabayt ya daha büyük boyutlara da yükseltebilirsiniz. Özelleştirme seçeneğiyle orası size kalmış. Gelelim işlemci soğutucusuna. Bakın burada görüyorsunuz koyu ve gri renklerden oluşan Thermalright'ın bir işlemci soğutucusu var. Bu işlemci soğutucudan bahsetmek istiyorum. Thermalright Assassin's Spirit yüz yirmi Plus V iki olarak geçiyor bu işlemci soğutucusu ve yüz yirmi milimetre fanı ve gelişmiş ısı boruları ile işlemcinin serin kalmasını sağlıyor. Yoğun oyun seanslarında ve yüksek işlem yüklerinde bile sessiz ve etkili bir soğutma sunarak işlemcinin performansını korumasına olanak sağlıyor. Tüm bu bileşenlerin toplandığı kasamız ise Enermax'ın bir kasası. Enermax Sterifort S F iki yüz on yedi A R G B kasamız. İçerisinde de Max Pro altı yüz wattlık bir güç kaynağı barındırıyor. Bu kasamız R G B aydınlatması ve tamperli cam yan paneliyle estetik bir tasarım sunuyor ve altı yüz watt seksen plus bronz sertifikalı güç kaynağıyla da bu gücün beslenmesini, buradaki tüm ekipmanların güvenilir bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Kasamız bu şekilde aşağıdaki videonun açıklama kısmında mevcut. dört bin altmışlı oyun testini birazdan göreceksiniz ama şimdi böyle ha, hareketli kamera. <laughs> dört bin yetmişli sistemimize geldik. Bunun fiyatı da efendim otuz dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L olarak belirlenmiş gaminggen nokta T R tarafından. Dediğim gibi yıl sonuna özel bu iki sistemimiz şu anda aşağıdaki açıklama kısmındaki linklerde incelenebilir ve satışı hazır durumda. Linklere tıklayarak satın almak isterseniz alabilirsiniz. Size kalmış yani bir göz gezdirin. Şimdi bu sistemimize gelecek olursak bunu da yine ekran kartı, anakartı, işlemcisi vesaire bir bahsedeyim dilerseniz. Ekran kartı tarafında yine GeForce, Nvidia GeForce R T X dört bin yetmişli Galax markamız bir ekran kartı bulunuyor. on iki gigabaytlık bir G D D R altı bellek desteğine sahip bir ekran kartı olarak karşımızda. Yine bu ekran kartımızda Nvidia'nın Ada Lovelace mimarisiyle güçlendirilmiş on iki gigabayt G D D R altı belleğiyle modern oyunlarda yüksek performans sunan bir ekran kartına sahip bu sistem ve D L S S üç ve ışın izleme teknolojileri ile oyunlarda daha gerçekçi görseller ve akıcı kare hızını sağlıyor. Tek bir tıklamayla performansı arttırarak, yani one click overclock özelliğiyle oyuncuların en zorlu oyunlarda bile üstün bir deneyim yaşamasına olanak sağlıyor. Çift fanlı bir soğutmaya sahip olan bu ekran kartımız yine aynı zamanda az önce bahsettiğim Nvidia'nın D L S S üç buçuk, Ray Tracing gibi teknolojilerini ve yanı sıra Reflex teknolojilerini, F P S oyunlarında çok ön plana çıkan Nvidia'nın Reflex teknolojilerini de destekliyor efendim. İşlemci tarafına gelecek olursak işlemci tarafında A M D Ryzen beş yedi bin beş yüz F kullanılmış. Zen dört mimari üzerine inşa edilmiş altı çekirdek ve on iki parçacığına sahip güçlü bir işlemci. Bu işlemci de yine yüksek oyun grafikleriyle, işte oyunu yüksek grafik ayarlarında oynuyorsanız, yine bir edit yapıyorsanız ya da çoklu sekmelerde iş yapıyorsanız bu işlemlerinizi çok rahat yapabilmenizi, oyunları rahatlıkla oynayabilmenizi, herhangi bir donma, takılma yaşamadan deneyimi yaşayabilmenizi olanak sağlayan işlemci olarak geleceğe yönelik, yani ileride bir güncellemeye yönelik de bir hazırlık sağlamış oluyor. Anakart tarafına gelecek olursak anakart tarafında Asus Prime B altı yüz elli M R kullanılmış. A M D Ryzen yedi bin serisi işlemcilerle uyumlu olan ve dayanıklı ve performans odaklı bir platform olarak karşımıza çıkan bu anakart D D R beş belleği desteği ve P C I E dört sıfır genişleme yuvası ve M iki S S D yuvası ile yüksek hızla veri aktarımını sağlıyor efendim. RAM tarafına gelecek olursak RAM tarafında bu sefer Lexar marka tercih edilmiş. Lexar'ın sekiz çarpı iki on altı gigabayt olacak şekilde RAM'leri bu sistemde şurada gördüğünüz üzere yer alıyor. Anakartımız, işlemci soğutucumuz ve RAM'lerimiz. RAM'lerimiz burada. Onlardan bahsetmek gerekirse toplamda on altı gigabayt kapasiteye sahip, altı bin megahertz hıza sahip olan bu RAM'ler D D R beş teknolojisiyle daha geniş bant genişliği ve düşük gecikme süreleriyle modern oyunlar ve zorlu iş yükleri için mükemmel bir çözüm olarak karşımızda diyor gaminggen nokta T R efendim. Gelelim S S D tarafına. Lexar model S S D'miz tercih edilmiş. Bu sefer bir terabaytlık bir S S D'miz var bu sistemde ve Lexar'ın L N M altı yüz on Pro isimli M iki S S D'si bu sistem içerisinde yer alıyor. Burada da yine bir işlemci soğutucumuz var. Thermalright yazılı görüyorsunuz markanın ismini ve hani oradan tam gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle oldukça minimal gözüken bir işlemci soğutucumuz var. Şimdi ondan size bahsedeceğim. Thermalright Assassin's Spirit yüz yirmi Evo Dark olarak geçiyor. Karanlık tonlara sahip bir işlemci soğutucusu, yüz yirmi milimetre fanı ve gelişmiş ısı borusu tasarımı ile işlemcinin yoğun iş yüklerinde bile serin kalmasını sağlayan bir işlemci soğutucumuz. Ve yine bu bileşenlerin, az önce ekipmanlar dedim, bileşenlerin bir araya geldiği kasamızdan bahsedelim. Burada Max Pro üçü görüyorsunuz. yedi yüz wattlık bir Enermax'ın güç kaynağı var. yedi yüz watt seksen Plus Bronze sertifikalı Max üç Pro güç kaynağı Enermax Starifort S F yetmiş F isimli A R G B kasamız içerisinde yer alıyor. Siyah tonların çokça ön plana çıktığı oldukça şekil duran bir kasa yani. Ve bu kasamız da yine temperli cam yan paneli ve A R G B aydınlatma fanlarıyla şık ve modern bir tasarım sunuyor. dört bin altmışlı sistemimiz oradaydı. dört bin yetmişli sistemimiz buradaydı. İkisini de bu videoda anlattım. İkisi de şu an gaminggen nokta T R'de sınırlı sayıda satışta, bilginiz olsun. dört bin altmışlı sistemimizin fiyatı on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, dört bin yetmişli sistemimizin fiyatı otuz dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den şu anda gaminggen nokta T R'de satışta. Aşağıdaki açıklama kısmındaki ve yorumlar kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Oyun testi ve kapanış. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Şimdiden iyi oyunlar. Hoşça kalın. Şimdi Kerem bir yandan oynuyor gördüğünüz üzere. Ee, Kerem Oyunu C S iki oynarken ben buradan F P S değerini söyleyeceğim. Steam'de o arayüzde çok küçük gözüktüğü için F P S değeri. Oyunun akıcılığını zaten net bir şekilde görebiliyorsunuz. F P S değeri de yüz yetmiş yedi, iki yüz yirmi dokuz, iki yüz şeklinde değişiyor. Ortalama büyük ihtimalle yüz seksen iki yüz otuz arası bir F P S verecektir C S ikide. Hani F P S oyunlarında akıcılık önemli. dört bin altmışlı sistemimizde de akıcı bir şekilde yüksek F P S değerlerinde oyun oynanabiliyor efendim. Herhangi bir sıkıntı var mı akıcılıkta?
Gayet iyi.
Gayet iyi diyor Kerem de. Sanırım bir mouse'un D P I'yi tam sana göre değil.
Ve
Ve de scroll falan ayarları. Abi işte hani bu direkt sıfır P C olduğu için şu an ayarları sana göre yapamadık ama en azından biz burada F P S değerini net bir şekilde söyleyebiliyoruz.
gayet normal.
yüz doksan sekiz, yüz altmış, yüz seksen, bak mesela yüz kırka anlık bir düştü çıktı. iki yüz otuz dokuz, iki yüz yirmi şeklinde değişiyor. yüz kırk yedi, yüz yetmiş, yüz yetmiş dokuz. Yani bu C S ikide e, ayarlarımızı da şimdi gösterecek. Bir E S C'ye basarak bir de ayarlarımızı gösterebilirsek. Hemen. Gelişmiş görüntüde ayarlarımız şu şekilde efendim. Bu değerlerde az önce bahsettiğimiz F P S değerlerine ulaştı Kerem oyunu oynarken. Bir de görüntüye tıklarsan abi soldan. Tam ekran on altıya dokuz, bin dokuz yüz yirmi bin seksen, yüz yetmiş dokuz hertzlik yenileme hızıyla böyle bir performansımız vardı efendim. Şimdi seni bir de yan masaya alalım. dört bin yetmişli sistemde bir de test etsin. Buradaki F P S değerini görelim. Ondan sonra kapanış. Şimdi burası sıfır Steam hesabı olduğu için hani orada benimki açıktı ama bilgisayar hani şeydi, benim ayarlarım vardı. Burası sıfır Steam hesabı olduğu için abi bot vuracaksın. Kusura bakma. Hani e, yanlış anlama sakın. Şimdi burada da dört bin yetmişli sistemimiz var. Az önce anlattığım sistem. Bu sistemde de Kerem oyun oynarken şu anda bu duraklama menüsünde, daha doğrusu oyun açıldığı menüde üç yüz F P S'leri görmüştü. Şimdi ise oyun esnasında üç yüz kırk iki, üç yüz yirmi dört F P S'ler gözüküyor. Bir de başlasın, aksiyona girsin. Orada görelim neleri göreceğiz F P S değerinde. üç yüz yedi F P S'lerimiz üç yüz altı üç yüz yedi arasında değişiyor. Bota vurulursan büyük dalga geçerim. üç yüz beş F P S. Ki üç yüzün altına düştüğünü görmedim şu anda F P S değerinin. Yani dört bin altmışlı bir sistemle neredeyse yetmiş seksen hatta yüz F P S'lik bir fark oluyor. Ee, tabii bunu da birazdan ayarlarını göstereceğim. Deagle'la vurmaya devam etsin Kerem. Vur botları oğlum. Vur oğlum. <laughs> Ee, üç yüz F P S'in hiç altına inmedi. Orada da gene küçük gözüktüğü için ben söyleme gereği duydum sizlere arkadaşlar. üç yüz F P S'in hiç altına düşmeden burada da oyunu oynayabiliyor. Bir de burada ayarları görebilir miyiz Kerem? Bir de E S C'den ayarlar. Evet, burada da bu işte oyun ayarlarında şu anda bu üç yüz üzeri F P S almayı başardı. dört bin yetmişli az önce anlattığım bu sistemde Kerem. Bir de görüntü kısmına gelirsek burada da gene on altıya dokuz tam ekran bin dokuz yüz yirmi bin seksen bu F P S değerlerini aldı. Bundan sonrası eğer bu sistemleri alırsanız, bu sistemi ya da bu sistemlerden bir tanesini, F P S'leri farklı oyunlarda deneme sırası sizde.